It's been played or crumbled into soul fragments we're all gonna find. All the time we were waiting, rejoice our days that you give us all. It's never gonna be forever. Every citizen
Bakü'de harika bir parka geldik. Biraz soluklanalım istedik. Çok yorulduk. Gene bayağı yollar yürüdük. Güzel sokaklar, Bakü'nün güzel yerlerini gezdik. Tabii size çekim de yaptım, göstereceğim. Bugün böyle artık içeri şehirde biraz daha gezeriz. Yarın artık Bakü'den çıkar, köylere doğru falan gitmeyi planlıyoruz. Bakalım fikrimiz değişmezse yarınki durumumuza göre, modumuza göre bakacağız nerelere gidelim, ne yapalım. Plansız, programsız gezi yapıyoruz. Çok hoşuma gidiyor bu benim. Bakalım neler bekliyor bizi. Yani sizinle ben de ilk gün mesela sabahleyin kalkıyorum. Nereye gideceğimi o an karar veriyorum ve sizinle birlikte yola çıkıyorum. Çok hoş, çok güzel bir duygu. Çok hoşuma gitti bu işler benim. <laughs> Beğendiniz mi Bakü'yü? Yorumlarda yazın. Videolarımı izliyorsanız like yapın. Abone olmadan izleyen çok sayıda insan var. Abone olun bana. Ücretsiz sonuçta. Destek olun bana. Çok mutlu olurum. Gerçekten yoruluyorum. Yolları yürümek kolay değil.
It's been played or crumbled into soul fragments we're all gonna find. All the time we were waiting, rejoice our days that you give us all. It's never
Biz gene yollara düştük. Balaxan'a doğru gidiyoruz. Çok hüzünlü oldu ayrılmamız. Kaç günden beri alışmıştık aslında biz de buraya. Hayatta yolumuza inşallah bunu böyle güzel insanlar çıkar. Ulyacığım, seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim her şey için. Kendine iyi bak. Görüşeceğiz elbette. Telefonda, internette. Hoşça kal.
We can't even run, falling our soul until we get away. Waiting for a bloom, conjuring the dark. Crumbled into soul fragments, we're all gonna find.
Günaydın sevgili dostlar. Azerbaycan Bakü'den ayrıldık. Şimdi Balaxani adında çok şirin, aslında birazcık da böyle Alaçatı'ya benzeyen bir yerleşim yerine geldik. Biz buraya neden geldik? Çünkü burası tarihte Azerbaycan'da ilk petrolün çıktığı yerler arasında. Buradaki yerleşim yerindeki insanlar petrol zengini, neft zengini diyebilirim. Yavaş yavaş buradaki bölgedeki evleri, sokakları, caddeleri ve gezilip görülebilecek olan bütün yerleri size göstermeye çalışacağım. Şimdi benimle birlikte gezmeye de başlıyorsunuz. Balaxani'deyiz. Balaxani'yi size gösteriyorum. Bakar mısınız? Gerçek canlı çiçekleri koymuşlar. Çok bakımlı, çok temiz bir yerleşim yeri. Çok hoşuma gitti. İlk gördüğüm izlenim gerçekten harika. Buna poç diyorlarmış. Burada yazıyor poç diye. Demek posta poçt. Sanırım poçt Rusça olması lazım. Rusça bir kelime gibi geldi bana. Burada böyle kitapları koymuşlar. Çok güzel. YouTube kanalım Işıl ve Rotası'na abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Adım adım bütün Azerbaycan sokakları soğuk şartlarda üşüyerek size göstermeye çalışıyorum. Abone olun, videolarımı izliyorsanız like yapın. Çok mutlu olurum. Buraya geleceksiniz, böyle sokaklarda yürüyeceksiniz. Her sokakta özellikle de fotoğraf çektirmeyi sevenler için gerçekten çok güzel duvarlar süslenmiş. Çok güzel resimler var. Buraya gelin yani, beğenirsiniz. Ama havanın şartlarının daha iyi olduğu bir dönemi denk getirirseniz eminim çok daha keyifli olur. Biz şu anda biraz aslında üşüdük. Bakar mısınız güzelliğe? Gerçekten şahane.
Balaxanı'dayız, Balaxan'dayız. Burada böyle yerleşim yerinin içerisinde yavaş yavaş geziyoruz. Gelirken de petroller çıkıyordu. Birçok yeri gördük. İlk defa ben petrol çıkan rafineleri gördüm. Değişik geldi bana. Bu köy yolu üzerinde, yerleşim yeri üzerinde. Ne kadar güzel. Bakar mısınız binaya? Şahane. Çok güzel evler var. Yavaş yavaş gezelim bakalım. Bu da okulları ne tatlı değil mi? Kalemleri çizmişler okula. Harika. Gerçekten Balaxanı'yı çok beğendim. Tam bir öyle Alaçatı yani burası. Rengarenk sokaklarıyla, Arnavut kaldırımlarıyla Balaxanı'yı ziyaret edin. Çok güzel, çok beğendim. Yavaş yavaş böyle tam merkeze doğru yürüyoruz şimdi. Şu ana kadar görmüş olduğunuz bütün yerler Balaxanı'nın girişiydi. Biz şimdi ana meydana doğru yürüyoruz. Kaldığımız yerden Balaxanı'ya Bolt uygulamasıyla geldik. Azerbaycan'da Bolt uygulamasını devamlı kullandık. 35 dakika gibi bir süreydi. Yaklaşık olarak da 8 manat gibi bir para verdik. Yani gayet uygun. Hem trafik falan da vardı. Bolt uygulaması, Bolt taksileri Azerbaycan gezimizde bize gerçekten çok fayda sağladı. Bütün taksi şoförlerine, Bolt uygulamasındaki taksi şoförlerine selam olsun diyorum. Bakar mısınız taksinin eskiliğine? Sanki film setinde gibi hissediyorum kendimi. Şahane sokaklar, çok eski tarihi arabalar. Çok hoşuma gitti. İyi ki de geldik. Hava soğuk falan da ama bu güzellikleri görünce benim çok içim ısındı. Çok güzel. Hemen sokağı da göster. Evet sevgili dostlar, Balaxanı'dayız. Balaxanı'da bir abiyle karşılaştık. Ben dedim burada hemen petrolün ilk çıktığıyla ilgili, eski çıktığıyla ilgili böyle taşçıklar koymuşlar. Çok güzel olmuş. Bu ne diye sordum. Hemen dedi gelin size buraya da göstereyim dedi. Böyle hemen açalım abicim. Neymiş burası böyle?
Bu odandır belə.
Aa,
Odan deyirlər. O qədimdə suyu buradan gətirirlər pilləkənlərlə. Dəvələr gəlib burada dayanır, dəvələr.
evet.
Onlar düşüblər ayağına suyu getirib dəvələri.
Buradan böyle sıcak sular, ilk su buradan çıktı.
Bəli, bəli, ilk su burada.
Sanırım burayı ilk suyun çıktığı dönemde Şirvanşahların bir amiri bunu yere kazarak böyle buraları yapmışlar. Kendi el birliğiyle, elleriyle kazıp bu suyu.
Bəli, hə. Və əlləri ilə, bəli, əlləri.
O yüzden de burada sanırım hamamlar da var yan tarafta.
Bəli, indi köhnə qum hamamı var, qum hamamı.
Sıcak su hamamları, köhnə kum hamamları var.
Hə, göstərərəm.
Evet, çok güzel. Bunun için de bir inip gösterelim istersen.
Göstərərəm.
Heh.
İçinə də bax.
Ben dur yavaş yavaş inelim. Gerçekten çok ilginç. Yani bu taşları elleriyle yapmaları çok ilginç. Ayağın kayabilir, yavaş ineceksin. Tut böyle. Kaygan gerçekten burası ve içeriye girdiğimizde böyle sıcacık bir şey hava aldık. Böyle hamam havası gibi yani. Öyle diyebilirim. Burada da hemen ileride aşağıda bir kuyu var. Oradan ilk sıcak su böyle çıkmış. Yavaş yavaş inelim hadi.
Bu ilk su buradan çıxıb. Bu quyudan çıxıb.
Evet.
Əldən sonra burada dəvələri sular.
Develere taşıdılar suları ve o şekilde dağıtım oldu. İlk çıkış noktası suyun. Çok ilginç gerçekten. Bunun içi de böyle değişik sıcacık harika bir yer. Gelip görmenizi isteriz Balaxan'a gelirseniz. Burayı mutlaka ziyaret edin. Gerçekten çok güzel bir yer. Evet sevgili dostlar, şu anda Balaxana'dayız. Balaxana'da kum hamamlarını siz görüyorsunuz, şu anda izliyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Balaxana'da bütün sokakları yavaş yavaş size göstereceğim. Gerçekten çok güzel, çok zengin. Kültürüyle, güzel evleriyle ve güzel insanlarıyla Balaxana ziyaretçilerini bekliyor sevgili dostlar. Dostlar, Balaxana'dayız. Burada gerçekten Can Azerbaycan'ımızda can kardeşlerimizle birlikte karşılaştık. Çok mutluyum. Hemen bizi görür görmez selam verdiler. Bize buradan biraz bilgi verdiler. Bize su kuyularını gösterdiler. Çok teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun, çox sağ olun. Həmişə sizin gəlin.
Çok mutlu olduk. Siz de Türkiye'ye gelirseniz bizim de misafirimiz olursunuz inşallah.
Çox sağ olun. Çox sağ olun. Gələrik Allah.
Çok sağ ol. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ ol.
Unutmayın.
Tamam. Bakar mısınız evin giriş kapısına? Sanki kale kapısı gibi, harika. Gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Özellikle şu köşe çok güzel. Fotoğraf çektirmeyi sevenler için bu köşe ideal. Çok beğendim. Hatta ben de çektirdim bir resim. Işıl ve Rotası Sokağı. Çünkü benim rengim mor. Tam benlik bir sokakmış burası. Çok güzel.
Köyün en güzel yerinde organik ürünler satan Georgia'nın Ramizoğlu böyle bir dükkan gördüm. Ne kadar güzel süslemişler, gördünüz mü? Murabbalar, turşular, organik sattığı ürünlerin bir resimlerini çizmiş. Kavanozlarda da böyle börülceler, fasulyeler. Çok şirin bir dükkan. Buraya gelirseniz buraya uğrayın mutlaka. Hatta şimdi size içeriği de göstereyim isterseniz. Balaxanı sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Gerçekten dediğim gibi çok güzel bir köy, şirin bir köy. Bakü'ye de yakın. Yolunuz Bakü'ye düşerse gelip burayı ziyaret edebilirsiniz. Hem yolda gelirken birçok petrol rafinelerini görürsünüz. Hem de bu köyü gezmiş olursunuz. Bakar mısınız kapıların güzelliğine? Duvarlarda hep böyle resimler var. Duvarlar rengarenk boyalarla süslenmiş. Gerçekten çok hoş. Tertemiz bir yer. Balaxanı. Böyle her gezdiğim, her adım attığım yeri, sokakları size gösteriyorum. Ama şu an size bir yer göstereceğim. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Hazır mısınız? Bakar mısınız çizime? Eline sağlık kim yaptıysa. Gerçekten çok hoş. Çok tatlı ya. Bayılırım. Ve kapının güzelliği. Yoruldum dostlar. Biraz soluklanayım istedim. Şu merdivenlere birazcık oturdum. Kedimi seviyorum. <laughs> Oldu mu? Bakar mısınız buranın güzelliğine? Burası da böyle soft renkler. Hafif böyle turuncu. Çok tatlı. Limon sarısı sokak. Ne şirin bir yer. Tık tık tık. Annen evde mi? Hadi aç kapıyı girelim. <laughs> Ne tatlı olmuş ya. Çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Evet, burada bir arkadaşla tanıştık. Bunun ne olduğunu sordum. Bu gerçekten el işiyle yapılmış. Bu taş oyularak çok güzel bir saz haline gelmiş. Hemen çok eski bir hamamın önünde kendisi sergileniyor. Buraya gerçekten dünyanın birçok yerinden turistler geliyormuş. Ruslar, İndiyanlar, Fransızlar birçok yerden geliyorlar. Bu köyün gerçekten hem petrol zenginliği bakımından hem de güzel sokaklarıyla turizm açısından yazın çok rağbet görülen bir yer olduğunu söyledi. Biz de zaten bunu fark ettik. O yüzden şimdi sokakları yavaş yavaş Işıl ve rotasıyla gezmeye devam ediyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı izliyorsanız lütfen like yapın. Çok mutlu olurum.
Azerbaycan'ın en ünlü filmlerinden O Olmasa Bu Olsun adlı filmin çekim sahnesinden bir görüntü de şu anda görüyorsunuz. Hamal üzerindeki adam bahçede sevdiği kıza bakıyor kendisine verilmediği için.
Evet sevgili arkadaşlarım, Işıl ve Rotası YouTube kanalı takipçilerim, değerli dostlarım. Balaxanı'dayız, Sarıvanı'dayız. Sizi çok güzel bir yere getirdim. Azerbaycan'ın eski kültürünü, el emeğiyle yapmış oldukları işçilikleri ve kendi öz kültürlerini ve geleneksel kıyafetlerini giyerek size burada burayı tanıtmak ve göstermek istedim. Nasıl olmuşum, beğendiniz mi? Hoş geldiniz, sefa getirdiniz Balaxan'a. Buyurun gezelim. Buraya gelirseniz burada birçok Azerbaycan kültürüyle ilgili birçok ürünlere şahit olabilir, görebilirsiniz. Ve aynı zamanda burada el emeğiyle yapılmış işçilikleri görüp isterseniz de satın da alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, çok beğendim. Müthiş emek verilerek yapılmış. Bakar mısınız yerdeki halıların renklerine? Ne kadar güzel. Bayıldım buraya. Çok hoş, çok güzel. Çaydanlık, semaverde çay içilen bardaklar, eski küpler, çok şirin Azerbaycan çocukların oynamış oldukları bebekler. Gerçekten çok güzel. El işiyle yapılmış bastonları, el emeğiyle yapılmış görmüş olduğunuz gibi tepsiler, tesbihler. Mutlaka size buraya gelin diye tavsiye ediyorum. Mutlaka buraları görün. Gerçekten çok güzel. Hem aynı zamanda Azerbaycan'ın geleneksel kıyafetlerini giyip sizin burayı fotoğraflarda ölümsüzleştirebilirsiniz. Gördükleriniz insanlar unutabilir ama fotoğrafları görüp eskiyi yaşamış olduğunuz her şeyi hatırlayabilirsiniz. Tavsiye ediyorum size buraları.
Balaxanı'da geziyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kedi figürleri gerçekten çok güzel. Kavga eden kedileri görebilirsiniz.
Azerbaycan Bakü'ye çok yakın olan Balaxan'ı size göstermeye çalıştım. Gerçekten burayı çok beğendim. Size de tavsiye ediyorum.